İlk önce 3 adet yumurta ve 1 su bardağı şekeri çırpıyoruz. Çırptıktan sonra 1 çay bardağı süt, 1 su bardağı kadar sıvı yağı ve 1 çay bardağı kadar da yoğurt ekliyoruz. Ve karışımı tekrardan çırpıyoruz. 2,5 su bardağı kadar un ekleyeceğiz. Daha sonra 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Daha sonra mikser yardımıyla çırpacağız ve kıvamı bu şekilde oluyor. Şimdi ise hazırlamış olduğumuz kek harcımızdan bir miktar başka bir kaba alıyoruz. Ve içerisine 1 yemek kaşığı kakao ekliyoruz. Bu işlem tercihe bağlı. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yani bu hazırladığımız kek harcını direkt kek kalıplarına döküp de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim.
Ve artık fırına veriyoruz. 150 derecede kabarana kadar pişiriyoruz. Tadı gerçekten çok lezzetli oldu. Herkese tavsiye ederim. Kanalıma abone olun.